Hadi bakalım kutluyoruz. Peki neyi kutluyoruz? Seni ve başarını. Merhaba, ben Tuğçe Karaca. Karaca Sisters YouTube kanalına hoş geldin. Bugün başarı çizgisini, başarı enerjisini nasıl ittiriyoruz ondan biraz bahsedeceğim. Bu enerjiyi iktirmemizdeki en büyük faktörlerden bir tanesi aslında kötüleştirme enerjisidir. İnsan en çok kendini ve diğerlerini kötüleştirir. Aa, ne yaptı ki, sadece bir çorba yaptı. Alt tarafı bir çorba. Peki sen yapsaydın nasıl olurdu? Bir önceki videomuzda aslında düşünce formlarının ne kadar büyük bir hacmi kapladığını, evrende senin büyük, büyük bir payın olduğunu bahsetmiştim. Hatırla. Yapman gereken şeylerden bir tanesi iyi düşünmekti. Hani büyüklerimiz diyor ya, bak kötü düşünme, kötü olmasın. Aman beddua etme, dönüp dolaşır seni bulur. İşte bu kötüleştirme enerjisi bugünkü hal ve durumunu etkileyen enerjidir. Ne ekersen onu biçersin. Yapman gereken şeylerden bir tanesi ilk önce kendini ve sonra diğerlerini takdir etmek. Çünkü biz insanoğlunun boynuna kuş doladık derken aslında bu iletişimin gücünün sen de farkına varmanı istiyor. Yaradan seni o kadar güzel ve özel yaratmış ki bu enerjiden çek kendini ve evrende bu iletişimle var ol diyor. İletişim senin en büyük aracın. İlk önce bu iletişimi düşünce formlarında hizala, daha sonrasında da sözcüklerine dökülsün. Bırak kendini ve diğerlerini takdir et. Bu zamana kadar senin yerinde ben yaşamadım. Senin yerindeki bir kişi diğerleri hiçbir problemi atlatmadı. Bunu sadece yapan sendin. Bu başarıyı elde eden sendin. Şu an geçmişe bak, dönüp etrafına de ki ben bu zamana kadar harika şeyler yaptım. Senin de yapabileceğine inanıyorum. İşte bu enerjiyi yaymaya başladığında başarı çizgisine şimdiden ulaştın demektir. Umarım kötüleştirme enerjisini bu videodan sonra farkındalığınla geride bırakır, kendini ve diğerlerini takdir edersin. Sevgilerimle, hoşça kalın.